Size bir köpeğin sevgi ihtiyacını göstereceğim. Güzelim. Ne yapıyorsun sen burada? Ha? Sen burada ne yapıyorsun sen? Ay sen de mi geldin? Sen de mi geldin?
Oo, kuyruğa bakar mısın?
Ha, bakar mısın? Bir de bu çok küçük. Yavru gibi Ayşenaz bak. Çok küçük. Şimdi bak. Sen kendini sevdirmeye mi geldin buraya? Ha? Sen kendini sevdirmeye mi geldin? Öyle mi yaptın? Ha? Ay daha bu yavru Ayşenaz.
Fark ettim.
Yeni çıkmış yavruluktan. Bir tanesi keyifte uyuyor. Bu da demin neler yaptı bize ama şimdi yapmıyor. Kameralarla aramız iyi değil galiba. Meşhur olmak istemiyor çünkü. Öyle mi? Öyle mi diyorsun? Ha? Öyle mi diyorsun? Ha? Sen kameralara çıkmaktan hoşlanmadın mı yoksa? Ha? Söyle bakalım. Söyle bakalım. Ha, bak bak yattı da beni sev diyor şimdi. Beni sev diyor. Şu tüylerinin güzelliğine bakar mısınız maşallah? Şu tüylerinin güzelliği. Bak nasıl sevildiğini anlıyor. Hoşuna gidiyor. Hey Allah'ın yarattığı. Ay. Hemen uyudu. Sen delikanlı. Delikanlı, sen delikanlı mısın sen? Sen delikanlı mısın sen?
Ne biliyorsun belki kız.
Yani delikanlı. Ay Allah'ım ya Rabbim, bu güzel havada. Ben sana bayıldım maşallah. En güzelleri sensin maşallah. Dur bakayım gideyim gelecek. Demin geldi peşimden. Bakalım şimdi gelecek mi? İşte bazen tek yapmanız gereken sevmek, çünkü onların da sevgiye ihtiyacı var. Herkes itiyor, kakıyor. Kaç kişi seviyor bilmiyorum ama az kişi seviyor.